Aylık İl Divan toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah 1 Temmuz itibariyle bu pandemi süreci de şey olur, tamamen kalkar ortadan. Faaliyetlerimize hızlı bir şekilde başlarız. Yani başlamamız da lazım. Çünkü bayağı bir dinlendik. Yani bayağı bir dinlendik. Aşağı yukarı 2020 Şubat ayı, yani Şubat ayının sonundan beri evet çalışmalar yapılıyor. Gerek Karahallı ilçesi, gerek merkez ilçe, gerek il teşkilatı çalışmalar yapıyoruz. Fakat Saadet Partisi'nin daha önce yapmış olduğu çalışmalar kadar değil. Hiç de yapmadık tabii. Ne yaptık bu süreçte? Telefonla üyeler arandı, üyeler tarandı, hal hatır sormalar olarak üyelerimizi aradık. Geçim İttifakı ile ilgili son dönemde faaliyetlerimizi başlattık. İnşallah şu 1 Temmuz itibariyle tamamen normalleşme sürecine gireriz ve artık Saadet Partisi'nin gücünü sahalarda gösteririz. Ben katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sözü çok uzatmak istemiyorum. İl sorumlumuz Halil Ali Azer Bey'e söz veriyorum. Buyurun başkanım.
Değerli İl Başkanım, değerli İl Müfettişim, kıymetli teşkilatımız, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağlık, afiyet, huzur ve bereketli çalışmalar diliyorum inşallah. Ülkemizin, şehrimizin ve insanımızın dertleri her geçen gün artıyor. Siyasetteki skandallar, ekonomideki beceriksizlikler ve salgın süreci derken insanlarımız adeta bir patlama noktasına gelmiştir. İktidardaki arkadaşlar gündemi meşgul etmek ve ekonomik krizi gölgelemek için her çalışmayı yapıyor. Ne siyasette ne de ekonomide gerçekler gizleniyor. Beceriksizliğin bedeli yanlış politikalarla halkımıza ödetiliyor ve gelecek nesillerimize dahi bu fatura ediliyor. Biz Saadet Partisi olarak insanlarımızın, ülkemizin, devletimizin sorunlarını dile getiriyor, iktidarın yanlış politikalarını eleştiriyor ve bunların çözüm yollarını gösteriyoruz. İktidardaki arkadaşlar ise dertlere çözüm olmak yerine dertlerden besleniyorlar. Meseleyi büyütüyorlar ve derinleştiriyorlar. Her geçen gün sayıları artan mazlumlar, mağdurlar ve mahzunlar ordusu iktidarın tutum ve davranışlarındaki akılsızlığı ve yanlışlığı gösteriyor. Bütün bunlar ehliyet ve liyakatın esas alınmadığını gösteren bir durumdur, doğal sonuçtur. Ehliyet ve liyakat yoksa sonuç budur.
Çetelerin ortaya çıkması, mafyanın türemesi, mide bulandırıcı siyaset, medya, mafya üçgeninin oluşmasının temel nedeni ise işte bu yönetimlerdir, bu anlayışlardır. Bu anlayışta olanlar ise milletin geçim derdini umursamamaktadır. İşçiyi, esnafı, memuru, emekliyi dert sahibi yapmaktadırlar. Sanayicimizin, çiftçimizin, besicimizin üretim arzusunu kırdılar. Bankalara köle yaptılar. Faiz zobelerinin ekmeğine yağ çağırdılar. Bu caddelerde, sokaklarda işsiz gezen ve gelecek hayali yurt dışında yaşamak üzere kuran binlerce gencimiz var. Başını yastığa koyduğunda ay sonu nasıl gelecek, kirayı, faturayı nasıl ödeyeceğiz diye kara kara düşünen, gözlerine uyku girmeyen binlerce insanımız var. Evet, dert var, sorun var, çözüm de var. İşte biz buradayız Saadet Partisi olarak. Bizler Saadet Partisi olarak insanımızın geçim mücadelesine destek olmak, insanımızı dinlemek, insanımızın sesine kulak olmak, sorunlarına çözüm üretmek için hep birlikte Geçim İttifakı'nı kurduk. Geçim İttifakı çalışmasıyla illerimizde, şehirlerimizde vatandaşların sorunları dile getirildi ve bu çalışma devam etmektedir. Genel merkez olarak Esnaf Kongresi, Çiftçi Kongresi, İşçi Kongresi ile sorunları gündeme getiriyoruz. Gerçekleştirdiğimiz Esnaf Kongresi'nde esnafımızın sorunlarını kendilerinden dinledik. Kongre vesilesiyle derdini anlatan esnafımızın söylediklerini aynen size aktarıyorum. Esnafımız şunları söylüyor. Sadece Konya'da 310 meslektaşımız iş yerini kapatmak zorunda kaldı. 310 meslektaşımız. Türkiye genelinde ise hizmet sektöründe 12 arkadaşımız, üzülerek söylüyorum, intihar ederek hayatına son verdi. Pandemi döneminde. 50 bin lira kaybım varsa pandemi vesilesiyle bana verilen 3 bin lira ile ben nasıl geçineceğim? Kirayı, elektriği, suyu, çalışanın parasını ve ailemin ihtiyaçlarını nasıl karşılayacağım diyorlar. Sosyal yardımlaşmaya ve kaymakamlığa gittiğimizde tamam biz size destek çıkıyoruz diyorlar. Bize koli gönderiyorlar. Ben vergi dairesine gittiğim zaman esnaf olarak bulgur mu vereceğim vergi dairesine? Pirinç mi vereceğim?
Maalesef devletimden hiçbir şekilde maddi yardım alamadım. Sadece istediğim devletimiz bile bize biraz sahip çıksın. Biz pandemi başladığında 25 personelle çalışıyorduk. Şu an 8'e kadar düştük. İşte bu 5 ayrı esnafın bize ilettiği mesaj. Pandemide yaşadıklarını birebir anlattığı mesajlar. 5 ayrı esnafımız yüreğinden ve dilinden dökülen cümleler bunlar. Böyle daha niceleri var. Bizler bu cümlelerin biraz istisna olmasını dilerdik. Ama maalesef esnafımızın çoğunun durumu bu şekilde. Çaresiz bırakılmış durumdalar. Görmedim, duymadım, bilmiyorum demenin geçerliliği yok artık. İşte biz size gösteriyoruz. Duyuyorsunuz ve artık biliyorsunuz. İktidarda bulunma sorumluluğunun gereğini artık bir saniye bile geciktirmeden yapmak zorundasınız. Biz Saadet Partisi olarak şu an muhalefetteyiz ve üzerimizdeki bu sorumluluğun tüm gereklerini yerine getirerek vatandaşımızın sesini size iletiyoruz. Vatandaşımızın sesi olmaya devam edeceğiz. Her bir vatandaşımızın derdini kendi derdimiz gibi kabul ederek çözüm yollarını aramaya ve paylaşmaya devam edeceğiz. 1 Temmuz'dan itibaren Türkiye'deki pandemi sürecinin normalleşeceği söylendi. Bu durum elbette bir rahatlama getirecek. Ancak kısıtlamalar kalktıktan sonra bugüne kadar insanlarımızın omuzlarınıza yüklediğiniz, iş çevrelerinin omuzlarına yüklediğiniz, esnafımızın üzerine yüklediğiniz yük kalkacak mı? Asıl sorun burada başlıyor. Maalesef bu problemlerin ortadan kalkacağına dair, esnafımızın bu yüklerden kurtulacağına dair bir sürecin başlayacağı kanaati bizde oluşmamaktadır. Eğer normalleştik, artık kendi yağımızda kavrulun derse iktidar, bu problemlerin daha da büyümesi, esnaf üzerindeki yükün daha da artması ve bugüne kadar olan iflaslardan daha fazlasının olacağı gözükmektedir. Maalesef durum derinleşiyor. Çünkü bu süreçte birçok insan işsiz kaldı. Birçok ekmek teknesi kapandı. Birçok insanımız sıkıntıda. İktidara özellikle sesleniyoruz. Esnafın, çiftçinin, işçinin mağduriyetlerini giderin. İşsizlik problemlerini çözün. İstihdam oluşturun. Yeni üretim alanları oluşturun. Evet, rakamlar açıklanıyor. Rakamları duyduğumuzda yaşadığımız ortamı biraz daha anlar hale geliyoruz. Açlık sınırı her zamanki gibi olduğunda açıklanan rakam açlık sınırı asgari ücretin üstünde. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun hesapladığı 4 kişilik ailenin açlık sınırı Mayıs'ta bir önceki aya göre 58 TL artarak 3472 lira olmuş. Açlık sınırı. Peki yoksulluk sınırı nedir? Türk İş'in yaptığı araştırmaya göre de yoksulluk sınırı 9212 liradır. Açlık sınırı 3472, yoksulluk sınırı da 9212 lira. Şimdi Türkiye'de çift maaş alanları biliyorsunuz. TV'lerde duyuyoruz. Bizim gençlerimizle ilgilenmeye, ekonominin içinde bulunduğu problemleri bir bütün olarak görüp çözüm yolu aramaya ihtiyacımız var. Çözüm yolu bazı kesimler için aranıyor. Bazı bürokratlar 3 yerden, 5 yerden, bazıları 11 yerden maaş alıyor. Ekranlarda görüyoruz. Bu maaşlar da 2000 lira, 3000 lira değil. Rakam 100 bin lirayı bulan maaşlar var. 11 yerden maaş alınıyor ve 100 bin lirayı buluyor. Elbette onlar için bir sıkıntı yok. O kadar maaş alırsanız sıkıntı olmaz. Ama bir asgari ücrete mahkum olursanız maalesef o aile dağılma noktasına gelir. Evet, gençler evlenemiyor diye sitem ediliyor. 30 yaşına kadar bekleniyor diyor. Evlenmiyor diyorlar. Bu gençler keyfinden mi evlenmiyor acaba? Yoksa geçim sıkıntısını, iş sahasını, kendine geçim sağlayacak maddi olanı sağlayamadığından mı evlenmiyor? Evet. Eğer gençler çalışamıyorsa, bir iş sahibi olamıyorsa, kendini rahat hissedemiyorsa evlenmesi gecikiyor. İki kişinin evlenme gideri 100 bin lira ve 150 bin lira civarında düğün giderleri oluyor. Bunu karşılayacak genç kardeşimiz düğün için kredi çekmek zorunda kalıyor. Ve hayata adım atarken borçla hayata adım atıyor. Kredi borcuyla. İşte bu gençlere deniyor ki niye evlenmiyorsunuz? Bu gençlerin önü açılmıyor ki. Ne iş sahasında istihdam desteği veriliyor ne de evlenirken bu gençlere destek olunuyor. Bu sözü söylemenin de bir mantığı yok. Evet. Bir başka konuyu izah ederek basın açıklamamıza son verelim inşallah. Makine Kimya Endüstrisi Kurumu kurum olmaktan çıkarılarak anonim şirket hüviyetine büründürülmeye çalışılıyor. Ne demek istiyorum? Şu ana kadar Türkiye'de birçok özelleştirme yapıldı. Bunlardan bir tanesi de yapılmak isteniyor, özelleştirilmek isteniyor. Bu karar verilmiş aslında. Bunun bir özelleştirme adımı olduğu kanaati hakimiz. Yani böyle bir kanaata hakimiz.
Bu kurum tarihi bir kurum ve bu kurum Türkiye'nin savunma sanayisinin çok önemli yer işgal eden bir kurum. Geçmişte Kırıkkale nüfusu burada çalışan insanlardan oluşmaktaydı. Vakti zamanında o fabrikada 20 bin kişi çalışırken şu anda rakam 1500 civarında. Şimdi bu durumda ben iktidarın bu noktadaki tavrını bir kere daha dikkate alınması ve bu kararından vazgeçmesini diliyoruz. Makine kimya endüstrisi özelleştirilmemeli. Evet, ben basın açıklamamıza burada son verirken Türkiye'nin bu gidişten kurtuluşunun çözümünün olduğunu biliyoruz. Saadet Partisi olarak biz varız, arazideyiz, elimizden geldiğince çalışıyoruz, teşkilatlarımız çalışıyor. İnşallah en iyi çalışmalarla en yakın dönemde yapılacak seçimlerde iktidara gelip bütün sıkıntıları aşacağımıza inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.